Çocuğu eee anneannesi ve dedesi her dediğini yaparak büyütmüş.
Tamam.
E, dört yaşına kadar böyle büyümüş. dört yaşından sonra anne baba biraz daha, şimdi annesi ev hanımı, bakmaya çalışıyor. Ama çocuk dediği yapılmayınca e, ortalığı ayağa kaldırıyormuş. Yani evdeki camları indiriyor, eşyaları kırıyor, parçalıyor. E, anneye babaya artık hayatı zehir edecek noktaya getiriyor.
Kan kusturuyor.
Kan kusturuyor. Artık anneyi babayı da emrine almış. An, yani çocuk ne derse anne baba mecburen yapmak zorunda kalıyor şu anda.
Değil, bir yapar, iki yapar çocuk o şekilde.
Hı hı.
Bakar ki anne baba kararlı, yavaş yavaş değişmeye başlar. Şimdi burada anne baba sabırsız davranıyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü çocuk yanlarında büyümemiş. Anne baba da çocuksuz hallerine alışmışlar, rahata alışmışlar.
Hı hı. Evet.
Birdenbire çocuk dört yaşından sonra gelip isteklerini kabul ettirmeye çalışınca anne babanın zoruna gidiyor.
Hı hı.
Halbuki o çocuk küçük yaştan itibaren anne babanın yanında kalsaydı o kararlılıklarını bozmayacaklardı. Şimdi de değişen bir şey yok.
Hı hı.
Aynı şekilde verdiği kararı anne baba birlikte hareket edip bozmazlarsa o çocuk değişir.
Ama çocuk da anne baba kararlı hareket ettiğinde bir şekilde anneannesine ve dedesine bu çocuk bir şekilde gidiyor akşamları veya işte hafta sonları. Bu sefer orada babasına yaptıramadığını örnek bir oyuncak aldırmaya çalışmış. Babası almamış. Gidip dedesine aldırtıyor.
O zaman bir süre oraya yollamayacaklar.
Hmm.
Kararlı olacaklar.
Hı hı.
Çocuk anne babanın eğitimine girecek.
Ha.
Gerekirse dedeyle, anneanneyle oturup konuşacaklar, sistem değişecekler. Öbür türlü bu çocuk ileriki zamanlarda işine gelmediği zaman çekip anneanneye gidecek.
Evet. Evet. Evet.
Bir süre sonra anneanne dede baş edemeyince alın çocuğunuzu ne haliniz varsa görün diyecek. Şimdi daha çocuk küçük.
Evet.
E onlar çocuğun her istediğini yaptığı için çocuk onları şimdi çok seviyordur.
Hı hı.
O büyüklerin de işine geliyor.
Hı hı. Evet. Ay, aynen öyle.
Ama büyüyüp de bir ergenlik dönemine geldiğinde ters cevaplar olduğunda bu sefer anneannenin ve dedenin hoşuna gitmeyecek.
Hı hı.
O zaman diyecek ki alın çocuğunuzu ne yaparsanız yapın. Şimdi buraya gelen danışanlarımızdan çok net görüyoruz.
Evet.
Eğer anne baba kararlı olur, çocuk ağlasa da zırlasa da ne yaparsa yapsın, vursa da kırsa da isteğini yerine getirmezse bir süre sonra çocuk pes edecek. Ama burada pes eden taraf anne baba olunca çocuk diyor ki tamam ben bunları en güzel şekilde kullanırım.
Aynen öyle. Burada anne ve baba kararlı duracak o zaman.
Kullanıyor. Kararlı olacak. İkisi de kararını bozmayacak.
Hı hı.
Ben de kendi çocuklarımda yaşadım.
Hı hı.
Küçükken Çok kararlıydı. Küçük oğlum aşırı derecede kararlıydı. Her istediğini yapmak isterdi. Ben ilgilenmezdim, kendi haline bırakırdım. Ağlardı, bir süre sonra vazgeçerdi.
Anladım, anladım.
Ondan sonra o kadar çok değişti ki.
Hı hı. Tamamdır.
Küçük oğlumun inatçılığıyla ilgili size bir örnek vereyim. Bu annelerin çok işine yarayacaktır. Bir gün ev halı kaplı, halının üstüne bir iplik düşmüş. Ben de o ipliği aldım, attım.
Evet.
Şimdi bu sefer ağlamaya başladı. Neden sen aldın o ipliği? Ben alacaktım. Ben de dedim ki tamam, bilmiyorum tabii.
Hı hı.
Eğitimi de bilmiyorum. Böyle bir eğitim görmedim.
Hı hı.
Getirdim ipliği tekrar halıya koydum.
Evet.
Fakat ısrarla daha fazla ağlayarak hayır o ipliği almayacaktın dedi.
Hmm.
Ağlamaya devam etti. Sonra sistem değiştirdim. Çünkü her şeyi ağlayarak istiyordu. Mesela su istiyor, annem getirsin diyor.
Evet.
Abi getiriyor, kabul etmiyor. Baktım ki böyle devam etmeyecek. Şunu yaptım, suyu getir masanın üstüne koy. İçerse içsin, içmezse içmesin. Ağladı ağladı, bir süre sonra gelip alıp içmek zorunda kaldı. Bir şeyi tutturdu, kesinlikle yapmadım.
Hı hı.
Kararlı bir şekilde vazgeçti. Ondan sonra o kadar bir değişim yaşadı ki
Hı hı.
şu anda saygılı, sevgili bir beyefendi.
Çok güzel.